Tuvalete git diyor ya.
Hayır hayır Mustafa hocam
Bu adam devletten maaş alan Cumhurbaşkanı'nın baş tarih danışmanı Mısıroğlu 10 Kasım'da tuvalete gidiliyor ya.
ben
Bundan büyük hakaret mi olur?
bir kere şunu söyleyeyim. Burada bir tasih yapayım.
Evet.
Kadir Bey, Kadir Mısıroğlu Cumhurbaşkanı'nın danışmanı falan değil.
Evet. Kim diyor?
Öyle efendim öyle bir görevi yok.
Resmi sıfatı yok.
Öyle bir şey sıfatı yok. Yani bu şu anda sizin yakıştırmanız.
Bunu kullanıyor.
Efendim böyle bir efendim bakın internete girin, internete her şey yazar.
Her yerde yazılıyor. İnternete girin öyle yazıyor. Tamam. O zaman
Efendim o zaman ben internet bilgisiyle
Siz az önce bu okuduğum bilgileri internet bilgileri deyip reddettiniz hocam.
onu şey yapsınlar. Hayır. Doğru. Ama kendisinin de yo ben hiçbir zaman ben gördüm çünkü hep onun
Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın
Tamam, bir saniye
yanındaydı.
Kadir Bey'i evet saygım vardır,
sırasıyla konuşalım.
Evet, evet.
severim.
Ben sevmem.
Bazı katılmadığım noktaları da var, sevmeyebilirsiniz.
Doğru.
Ama Kadir Bey'in öyle bir şey yoktur, görevi yoktur Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik bir danışmanlık falan.
Şu tuvalet olayını kabul ediyor musun?
Ha olabilir de, bunu da söyleyeyim. Olsa da saygı duyarım.
Bunu söylemedi. Bak sizin cebinizdeki telefona Kadir Mısıroğlu yazın.
Ama ayıp bir şey değildir.
Şimdi 10 tane DVD gelir.
Efendim bakın.
Bir tanesi şunu diyor. Köpek sürükler gibi sürüklediğinizi ben görmeyeceğim diyor.
Tamam.
Ben ölürüm. Ama sizler bunu yapacaksınız diyor.
Ya bunu
İki, keşke Yunan kazansaydı diyor.
hayır bakın bir şey söyleyeyim. Bir dakika, bir dakika ama bakın bu ülkede konu farklı yere, Orhan Bey konu farklı yere gidiyor ama bu ülkede Yunan mezalimi diye kitap yazan adamdır Kadir Mısıroğlu ve 60'lı yıllarda yazmış.
Hayır değil işte DVD bu. Bu adamı savcının çağırması gerekmez mi? Ne demek istiyorsun ya sen diye. Evet. Peki buyur. Ya yazmasın mı? Yunan mezalimi elbette var yani.
Hayır.
Onu yazacak tabii ki.
Yani öyle bir şey söylüyorsunuz ki ama ben bir şey söyleyeyim.
Bu söylediğim şey yanlış mı?
Bakın bir şey söyleyeyim. Bir dakika ama bakın siz şu anda özür dilerim ama Bektaşi fıkrası gibi
Kendisinin bunu söylediğine siz itiraz mı ediyorsunuz? Bunu televizyonun önünde söyledi adam. Hayır hayır, cebinizde var bu.
tamam sözün önünü ve arkasını alıyorsunuz. Bir örnek vereceğim.
Hayır hayır, tam önünü alıyorum.
Bir örnek vereceğim. Bir örnek vereceğim.
Evet, söyleyin.
Türkiye'de Türkçe ezan okunması ne zaman başladı hocam? 29 Ocak 1932'de başladı.
Aynen.
Hafız Rıfat tarafından Fatih Camii minaresi.
Doğru.
Peki ne zamana kadar? 1950'ye kadar değil mi?
Evet.
Peki bir dakika.
Arada bir şeyler oldu.
Türkiye'de Türkçe ezan okunurken tekbir getirmek çocuğunun kulağına bile Allahu Ekber diye tekbir getiren duyulduğu anda jandarmanın enselediği o dönemde.
Evet. Evet.
Şimdi Hatay biliyorsunuz bizde değildi 39'a kadar.
Bunlar yanlış. Evet. Ben Hataylıyım, evet.
Hatay bizde değildi 39'a kadar.
Evet. Evet.
Yani Fransa'nın şeyindeydi, idaresindeydi.
İdaresindeyim.
Peki Fransa'da ezan nasıl okunuyordu? Allahu Ekber diye okunuyor.
Evet.
Ne zamanki Hazan, ne zamanki Hatay, bir şey söyleyeceğim.
Arabistan'da da öyle. Yani Anadolu dışında her yerde, Anadolu dışında her yerde Arapça okuyor.
Bir sözümü bitireyim. Bir sözümü bitireyim. Hah.
Doğru.
Şimdi şunu söyleyeyim. Ne zamanki Hatay Fransız'dan alınıp Türkiye Cumhuriyeti'ne katılıyor, ezan orada da yasaklanıyor, çarşaf orada da yasaklanıyor.
Evet. Çünkü burası Türkiye. Çünkü burası Türkiye.
Ha, ben şunu anlatıyorum.
Böyle bir devrim yapılmış.
İşte o zaman da siz kusura bakmayın, Fransız'ın bile yaptığını yapmış olursunuz işte.
Evet. Hayır, hiç ilgisi yok.
İngiliz işgalinde bile bakın efendim ben de şunu söylüyorum.
Çünkü Türkiye sınırları içinde bir kanun çıkmış. Birisi devrim yapmış, bunu böyle koymuş. Siz o kanuna karşılık.
İstanbul işgalinde bile İngiliz Ayasofya'yı kapatmıyor, siz kapatıyorsunuz.
Hayır, şimdi gelelim onu. Yani bak bunlar neşetin hangisi?
Fransa bakın Fransa'nın yasaklamadığı ezanı siz yasaklarsanız bakın efendim Allahu Ekber yasaklanıyor.
Hayır, ezan yasaklanmıyor. O Allahu Ekber derken Tanrı uludur nesi var?
Allahu Ekber yasak.
Sen bana açıkla bunu. Ne demek?
Ben de şunu söylüyorum.
Tanrı uludur.
Allahu Ekber yasaklanıyor yani değil mi?
Bir saniye.
Hayır, hayır, hayır.
Efendim o yasaklanıyor.
Peki hocam, değerli hocam Orhan Bey.
Türkçeleşirse ne olur? Evet.
Şunu söylüyorum. Ben de şunu söylüyorum.
Yani düzelsin, düzelsin.
Kardeşim, birincisi Türkiye'de Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Bahçeli'ye, Destici'den Meral Akşener'e kadar kusura bakmasın hiçbirisi ne Kadir Bey'in kitabını okumuş ne de o konuş.
Niye okusun canım?
Bir dakika efendim ya, bir dakika.
Herkesin zamanı kıymetli.
Efendim o zaman diline dolamazsın.
Herkesin zamanı kıymetli.
Efendim bilmeden o zaman bilme.
Öyle şey mi olur? Adam ki ansiklopedik bilgisi var.
Bakın bilmeden efendim o zaman ben de şunu söylüyorum.
Hiç derinlemesine bir şey yok. Bir analiz yeteneği yok.
Bilmeden niye diline doluyorsun bir adamın?
Kuru ve yavan düşünceler.
Bir adam hakkında
Niye bilmedim? Hepsini okudum ben, biliyorum.
o zaman bir dakika şunu söylüyorum. Bilseniz böyle konuşmazsınız. Ben de şunu söylüyorum.
Niye konuşmam ben?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şimdi daha bir tamamlamam müsaade et ya, bir laf attın ortaya.
Buyur, buyur tamamla.
Diyorsun ki Yunan şu şöyle demiş.
Tamamla buyur.
Diyor ki Kadir Bey, bakın şunu söylüyor.
Ha, desin.
Diyor ki kardeşim Yunanlara esir düşen Batı Trakya'da Türkler vardı. Yunanlara esir düşen Batı Trakya'da Türkler vardı. Bunların ne kıyafeti değiştirildi, ne alfabesi yasaklandı, ne şeriat mahkemesi kaldırıldı, ne kıyafeti yasaklandı. Bir dakika müsaade et, müsaade et bir dakika. Ama bir dakika bir örnek daha vereceğim, bir örnek daha vereceğim.
Derinlik yok, derinlik adamda. Derinlik yok, derinlik. Ver, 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 örnek ver.
Hatay Türkiye'ye ne zaman katıldı? 39.
38'de Atatürk sağdı.
39'da katıldı.
Yani o zaman he.
38'de katıldı. Değil ama senin.
Atatürk zamanında katıldı.
Tamam. Şimdi bir asıl şunu söyleyeceğim. Katıldı. Hatay Türkiye'ye katılana kadar Hatay'da ezan serbestti, Allahu Ekber diye okunuyordu, çarşaf serbestti, Kur'an serbestti, her şey serbestti. Hatay Fransız'dan ne zaman Türkiye'ye katıldı, Kemalist devrim Türkiye'sine? Ezan yasaklandı, Kur'an yasaklandı, çarşaf yasaklandı.
Baba bir saniye dur, bir saniye dur. Siz o zaman niye Batı'dan şikayetçi oluyorsunuz?
Ben de o zaman bak
Bir saniye tamamlasın. Bir
Niye Haçlı
bir dakika,
yere gelecek ama.
zihniyetinden, niye Haçlılardan
ben de şunu söylüyorum.
Değerli hocam.
Ben de şunu söylüyorum.
şikayetçisiniz siz? Niye
Değerli hocam.
Ben de
İsrail'den şikayet ediyorsunuz?
Değerli hocam.
şunu söylüyorum.
Ne güzel işte.
Hocam tamamlasın lütfen.
Ben de şunu söylüyorum.
Söz vereceğim.
Bak şunu söylüyorum. Sen kardeşim Fransızın bile, ben de diyorum ki sen Fransızın bile yaptığından, Fransız bile Hatay'da bunu yapmamışken sen o Müslümanı, cephede savaşan Müslümanın dinini, ibadetini yasaklarsan, tamam mı?
Bak bunlar çok yüzeysel analiz. Lütfen. Bak bunlar normal gazete bilgisi. Nasıl Fransız yap? Bak ben sana anlatayım. Ben sana müsaade
Kadir Bey'e hak veririm ben kardeşim. Tamam mı?
Tamam Muharrem Bey buradan nereye geleceksiniz?
anlatayım baba.
Bu örnekleri niye verdiniz?
Şunu
Bir
Bak öyle büyük
dolayısıyla
saniye tamamlasın lütfen.
konuşanlar ne oluyor biliyor musun?
Sayın Seymen.
Mackenzie'lere gidiyorlar, nefeslerini İngiltere'de alıyorlar, nefeslerini Almanya'da alıyorlar.
Sayın Seymen.
ben şunu söylüyorum.
Öyle büyük konuşanları gördüm.
Bir müsaade edelim. Değerli hocam. Bir noktaya varacak Muharrem Bey.
Ben anlatayım onu, ben izah edeyim.
Dinleyelim.
Hayır, hayır.
Hayır tamam
Sen ne
Bak
kendisi bir izah etsin, siz yine
yaptın?
sebebini anlatayım ben,
izah edin.
Bakın sen
sebebini anlatayım onu.
Sayın Seymen dinleyin lütfen.
ne? Şimdi Kadir Bey bu ülkede 66 yılında Yunan Mezalimi kitabını yazmış bir adamdır. Daha hiçbir Kemalist daha
Niye söylüyor o zaman? Veya söylemediyse kalksın tekzip etsin.
30 ben efendim siz
Dedi
Tekzip etsin.
özür dilerim.
2016'nın da açıklaması var
Ben
Hayır şimdi tekzip ediyor mu şu anda?
efendim. Hayır 2016 2 yıl önce
hayır tek
Ben öyle bir şey söylemedim
tekzip etti.
siz
Tam söylemedim.
diyorsa no problem.
Hadi bir saniye anlatıyor.
bir zahmet o konuşmasını lütfen bir izleyin.
Ben de zaten ihtiyatlı söylüyorum.
Arkadaşlar haberin son bölümü de var aslında. Onu kesebilir misiniz o bölümü?
Diyorum ki yani hiçbir Müslüman evladı eğer öyle bir şey söylediyse maksadını aşan bir cümledir diyorum.
Bir dosya haberi.
Maksadını aşan bir şey değil. Bence siz de maksadını aşarak anlıyorsunuz onu.
Şimdi ben size anlatayım bak.
İyi niyetle anlamıyorsunuz. Ben edebiyle anlamak istemiyorum.
Tamam sizin anladığınız nedir? Tamam.
İstiklal Savaşı İslam adına yapılmıştır.
Peki tamam.
Ümmeti Müslümanlar adına yapılmıştır.
Hayır şu an Kadir Mısıroğlu'nun sözleri nezdinde konuşuyoruz.
İstiklal Savaşı'nı keşke Yunanlar Kazansaydı da Müslümanlar kazanmasaydı bir Müslüman evladının
Peki. Ben de efendim verdiğim örneklerden siz bir şey anlamamışsınız herhalde.
Öyle demiyor.
söyleyeceği bir şey değil. Kadir Mısıroğlu'nu kastetmiyorum ben.
İslam adına yapılan savaşı biz de diyoruz zaten.
Tekzip etsin.
O ama İstiklal Savaşı laiklik adına yapılmadı. Şapka için yapılmadı.
Tabii ki öyle.
Ha, camileri Ayasofya'yı kapatmak için yapılmadı.
Tamam, gerisini anlatayım mı?
Benim alfabemi yasaklasın diye yapılmadı.
Bak gerisi Cumhuriyet bir
Tamam mı?
Tamam, bir saniye, bir saniye.
mecburiyettir.
Onu söylüyor yani.
O haberden konuşması mı
He?
Onu söylüyor.
arkadaşlar?
Hayır, onu söyleyebilir de.
İstiklal Savaşı şapka için, adam kesmek için yapılmadı.
Hayır, keşke Yunanlılar kazansaydı, onu söyleyemez.
Efendim şunu söylüyor.
Siz biraz önce söylediniz.
Ben de şunu söylüyorum.
Hatay'da Fransızları işgali altındayken Müslümanlar daha rahattı dediniz.
Diyorum ki
Hocam şu an sağlıklı bir tartışma ilerlemiyor.
Niye İsrail'den şikayet ediyorsunuz?
Sayın Seymen, Sayın Seymen.
Niye Batı'dan şikayet ediyorsunuz?
çünkü İsrail de bu
Arkadaşlar videoyu verin.
Niye
Arkadaşlar
kafada.
Haçlılardan şikayet ediyorsunuz?
videoyu verin. Tartışma, videoyu
Tam İsrail'i vur
Girin onların
verin.
Kemalistler.
gündemine.
Arkadaşlar videoyu verin.
İsrail'e
Zaten ekonomi.